Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir içerikle karşınızdayız. Bir ürün deneyeceğiz. Valet Pro'nun Bilberry diye geçen, doğru telaffuz ediyorum mu bilmiyorum ama jant temizleyici ürününü uygulayacağız arkadaşlar. Epeydir ben de daha önce de kullanıyordum. Bir video çekelim bakalım. Benim yeni araçta jant, çelik jant yok. Kapaklarda deneyeceğiz. Hava soğuk olduğu için kapakları sökmeyeceğim. İlerleyen zamanda da söküp de temizleriz. Ee, uygulaması basit, kolay bir şekilde gösterdim size. Şimdi videoya geçelim. Geçerken de abone olursanız sevinirim. Haydi bakalım uygulamaya geçelim.
Ben de e, orijinal ambalaj yok dostlar ürünün. Şöyle kapağı göstereyim şöyle pis halini. Gördüğünüz gibi pislikler yakından çektim görün diye. İki farklı kapakta denedim. Bir arka bu, ön tarafta da denedim. Onları da göstereceğim. Şimdi ürünü çalkalıyoruz güzelce ne. Çalkala, her ürünü çalkalamadan kullanmayın dostlar. Bir etkileşime girsin. Şöyle güzelce ne sıkıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Ürünün rengi kırmızı bu arada. Demir tozu vesaire değil bu. Şaşırmayın. Ürünün biraz çalışmasına izin veriyoruz. Ürün biraz çalışsın, oradaki yağları kaldırsın ki daha yüzeyden daha çabuk sökelim. Bu önemli. Yani sıktık hemen şey yapmayalım. Fırçayla veya tazyik suyla geçmeyelim. Ben detay fırçası kullanacağım bu iş için, temizlik için. Ee, ürün bekledi bir iki dakika. Şimdi detay fırçasıyla güzelce başlayacağız fırçalamaya. Hem kendimiz çekip kendimiz uygulama yaptığımız için biraz zor oluyor. Bekliyorum burada biraz. Daha iyice böyle bir çözsün diye. Yavaş yavaş başlıyoruz dostlar. Detay fırçasıyla yapmaya. Ben bir doksan boyum var. yüz kiloyum. Çömelmek benim için zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Uzun boylular ne dediğimi çok iyi anlıyor. Çok kolay işler bunlar. Yani zor değil. Oto yıkamacılar bu şekilde arabanızı yıkamıyor. Basıyor taze geçiyor. Her tarafında yağ, pislik kalıyor ister istemez. Hafta sonu rutin bu, bu işleri rutin yaptığınız zaman kirler yüzeyden daha çabuk sökülüyor. Hani üç ayda beş ayda bir yapmazsanız böyle rutin bir ayda bir temizlik yaparsanız jantlarınıza daha da kolay temizliğini yapmış olursunuz. Bunu da buradan belirteyim. Gördüğünüz gibi her yerine eşit şekilde girip çıkartmaya çalışıyorum. Hava da çok soğuk, güneşli bir İzmir havasında yaptık ama gene de soğuk, insan üşüyor. Soğuk havada temizlik yapanlara da selam olsun buradan.
Ee, şu an temizliğimizi yaptık. Şöyle yakından da göstereyim. Ürünü önceden de kullandığım için temizlik kabiliyeti benim için yeterli. Daha önceki Peugeot aracımda da kullanıyordum. Onda daha net belli ederdik ama burada kapak olduğu için bir şekilde idare edin. Şimdi güzelce suyu vuruyorum. Baktığınız gibi hemen rengi değişti zaten jantın. Bir de tazikli su yok bende. Yani tazik oldu mu o daha işin boyutunu da değiştiriyor yani. Ekstradan yüzeyden de kirleri daha çabuk kaldırıyor tazikli su. Çok büyük bir faktör. Eğer elinizde varsa ne demek istediğimi anlarsınız zaten. Güzelce duruladık arkadaşlar. Benim elimde pis bir bez var. Pis bir bezle <clears throat> sileceğim. Temiz bezlerimi kıyamıyorum jantlar için. Bezle yavaş yavaş siliyoruz arkadaşlar. Bez de illaki üzerinde kalan ince tabakayı da alıyor bu arada. Ee, o da bir işe yarıyor. Güzel bezlerinizi jantlar için harcamayın. Ben kıyamıyorum. Berbat oluyor. Sonra yıkandığında da çıkmıyor lekeler. Atlet matlet vesaire ne varsa onlarla temizlerseniz daha iyi olur. Şöyle temizledikten sonra kamerayla yakından bir inceleyelim bakalım. Gördüğünüz üzere gayet güzel temizlik yaptı. Bayağı belli oluyor zaten. Araları maraları da çıkartmışız. Tazikli su olsa belki temaslıya bile gerek yok. Durum bu. Şimdi buraya ikinci defa yapıyorum. Bakalım ikinci defa yaptığımızda herhangi bir değişiklik olacak mı dostlar? İkinci defa sıkacağım. Ama temizlik kısmını göstermeyeceğim sizlere sıkmamak için. Sıktım. Biraz daha bekletiyorum ben o arada. Temizliği yaptıktan sonra tekrar şöyle bakın. Bir fark var mı? Bence yok. Benim tabii jant kapakları eski olduğu için biraz da özelliğini yitirmiş. O yüzden durum bu. Şöyle temizliği bu. Şimdi ön, ön lastikteki kapak için yapacağız. Araları görebiliyorsunuz dostlar. Balata tozları orada. Balata tozu değil mi de yani tozlar orada. Bu da en son yapılmış hali. Bu da bu şekilde dostlar. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese keyifli sürüşler.